Tamam yeter. Sen düğün günü ne yaptın bana onu anlat hele.
Ee, efendim ben düğün günü bir televizyon programına konuk olmak için televizyon kanalına gitmiştim. Ulan sevgili güvenlik, ben sana niye anlatamıyorum? Benim acilen içeri girmem lazım. Barıştırın bizi programına konuk olmam lazım. Sen bizim mahallenin çocuğu değil misin ya? Yoksa sen de mi Kayhan'ın tarafındasın lan?
Abi bak sana kırk defadır söylüyorum. O program bugün değil. Hafta içi gel ya, hafta içi gel. Bizim de başımızı belaya sokacaksın be abi.
Ulan ne demek hafta içi gel? Kız bugün evleniyor, kız evden gidiyor lan. Benim o imzayı atmadan programa çıkmam lazım. Aslan güvenlik.
Vay be. Demek o geri zekalı, aptal aşık Uğur'un içeri girmesine izin vermedin ha. Helal olsun lan sana.
Verir miyim hiç? Ekmeğimden mi olsaydım komiserim?
Yalnız helal olsun ha. O yirmi dört saatlik kaydın içinde o görüntüleri ta şak diye buldun ha.
Eyvallah komiserim. E ben evde bilgisayardan video izlerken ileri sararak izliyorum hep. E alıştım artık. Kas hafızası oldu komiserim.
Peki sonra ne oldu? Uğur o gün tekrar geldi mi oraya?
Göt güvenlik. Bundan sonra yapacaklarımdan ben sorumlu değilim. Son barışçıl çabamı da sen baltaladın. Çok feci şeyler yapacağım.
Abi ya.
Tamam lan tamam tamam. Tamam.
Yağmur Hanım, düğün günü kocanızın ailesiyle tartıştığınızı söylemiştiniz. Çok sık kavga eder miydiniz?
Ya bizim kavga etmediğimiz hiçbir konu yok neredeyse. O kaynanam olacak kadın düğün günü ne yaptı biliyor musunuz? Gitti bütün misafirlere, bizim gelin biraz ağır götlüdür, daha hazırlanamadı. Biz takı törenine başlayalım, o da bize arkadan yetişir dedi.
O kadar da değildir canım.
Ya vallahi o kadar bana aldığı takı setini bir kızına takmış. Misafirlerin getirdiği o koca altın bilezikleri de öbür kızına takmış. Ben bir gideyim ki ortalıkta hiçbir şey kalmamış. Tek bir altın zerresi bile yok.
Aman sen de amma altın meraklısıymışsın be.
Ee, yok komiserim, benimki merak değil de şey, heves. Yani her genç kız ister böyle gelinlik giysin, altın bilezikler, kolyeler taksın, onların her birinin hatırasını yaşasın. Yani ben o yüzden çok üzüldüm. Yoksa aslında benim için manevi değerin hiçbir önemi yok. Tamamen maddi. Ama o kaynanam olacak kadın her şeyi mahvetti işte.
Yağmur Hanım, efendim anladığımız kadarıyla kocanızın ailesi sizden hiç hoşlanmıyor.
Ha, öpeyim ben anneciğim elinizi.
Dur çocuğum dur. Dur. Kayhan nereden bileceğim yavrum ağzı temiz mi değil mi?
Ne diyorsunuz siz ya?
E yavrucuğum haksız mıyım ama ben? Ben yaşını başını almış tinton bir kadınım yani. Dikkat etmem lazım böyle şeylere. Sağlığım söz konusu. Ha bakalım dişini fırçalayıp da geldin mi gelmedin mi? Dur bakacağım dur. Aç bakayım ağzını aç. Aç bakayım. Aa, beğenmedim. Yaşını başına almış bu. Olmaz bundan Kayhan.
Ee, ne diyorsunuz siz be? Aşkım aldın mı biletleri?
Aldım hayatım aldım da sadece üç tane kalmış ya.
E olsun, biz zaten iki kişiyiz.
Kayhan, Kayhan! Terleyip de hasta olma eve evladım. Bak işini bitirince hemen eve dön. Sakın geç kalma. Getirtme beni oraya.
Sonra biz evimize çıktık. Hazırlandık. Önce ben odaya geçtim. Gelmiyor musun dedim. Geleceğim de önce iki rekat şükür namazı kılayım dedi. Ben şaşırdım, namaz mı kılacağım diye sordum. Evliliğimiz mutlu ve bereketli olsun diye aşkım hemen geliyorum dedi. Ya işte gidiş o gidiş. Ama hayatında caminin sokağından geçmeyen adamın şükür namazı demesinden benim kıllanmam lazımdı zaten.
Peki bu Kayhan'ın böyle var mıdır bildiğiniz üçkağıtçı numaracı durumları?
Siz ne diyorsunuz ya? Gerçi her seferinde paçayı kurtarmanın bir yolunu bulur Kayhan. Ama bence ortadan kaybolmasında o anasının ve o cüce ablalarının kesin bir etkisi vardır. Yani onlar bizi ayırmak için çocuğu eve bile kapatmış olabilirler.
Yok canım, o kadar da değildir.
O kadar o kadar. Siz onları bilmezsiniz. Benden kurtulmak için her yolu denerler.
Yuva yıkanın yuvası olmaz. Kendi evladım da olsa kabul edemem. Gönlüm razı gelmez böyle bir şeye.
Ha benim de. Ve hele benim hiç.
Bu işin eğrisini doğrusuna denk getirip bu yanlıştan dönmek lazım. Ne demek evlatçım? Başkasının sevdiğini elinden almak.
Ama işte senin suçun yok ablam. Ah hep o Yağmur denen kızın oyunları bunlar ah. Ama merak etme biz varız evelallah.
Allah senden razı olsun Huriye Hanım teyzeciğim.
Ah Uğurcuğum, o Kayhan Yağmur'u kaçırınca ben sana bir üzül, bir üzül, bir üzül, bir üzül.
Ben de çok üzüldüm ama.
Hatta teselli için dedim ki kızlarımdan birini vereyim ama.
Çüş.
Sevdiğinin yerini tutmaz bunlar.
Bunlardan olmaz bunlar.
Olmaz bunlardan çocuğum. Sen bu işin peşini bırakma evlatçığım. Ben Kayhan'la da konuşacağım.
Ay seviyorsan git kaçır bence.
Kaçır tabii ya. Bu kız kaçırılmaktan anlıyor. Kaçır gitsin, biz de yardım ederiz. Kaçır gitsin.
Aa hem sana bir şey söyleyeyim. Bence o kızın hala gönlü var sende gülüm.
Vallahi mı?
Hem vallahi hem billahi. Kaçır gitsin ya.
Ay kaçır gülüm. Vallahi kaçır.
Kaçır kaçır.
Kaçır. Ne yap ne et kaçır.
Evet Huriye Hanım. Oğlunuzun kaybolmasında sizin de bir parmağınız olabileceğine dair kimi duyumlar aldık. Ne diyeceksiniz bakalım?
O kör olasıca gelin mi söyledi bunu size?
Aa, bildi vallahi.
Ay o ne sinsi o.
Balayında beş yıldızlı otelden kendimize yer tuttuk da ona pansiyondan yer tuttuk ya. Aklı sıra intikam alıyor.
Balayı mı?
Evet.
Yok artık. Balayına da peşlerine düşüp gidecek değilsiniz değil mi? Şaka yapıyorsunuz bize. Öyle değil mi? Şaka bu.
Aa! <laughs> Tabii ki gidecektik. Kayhan kaçırılmasa gidecektik tabii. Niye gitmeyelim? Bak böyle şaşkın şaşkın. Sen doğur, besle, büyüt. otuz iki yıl cefasını çek. Elin kızı gelsin, balayının sefasını sürsün. Yok öyle bir dünya.
Teyze, manyak mısınız siz ya?
Ay güzel evlatçım.
Bir annenin oğluna, evladına düşkün olması niye manyaklık oluyormuş çocuğum?
Size bir şey söyleyeyim mi? Şu ana kadar konuştuklarım içinde en çok sizden şüpheleniyorum. Çünkü ben hayatımda böyle bir manyaklık görmedim. Bayağı bir orijinalsiniz yani.
Evli misiniz siz?
Evet. Ne alakası var şimdi?
E bizden şüphelenmenizden anladım. Hemen kaynanaya cephe alıyorsunuz. Tabii hanım köylüsünüz besbelli.
Ah bildi.
Lan!
El kızı dolamış tasmayı burnuna. Çekmiş de çekmiş, çekmiş de çekmiş, çekmiş de çekmiş, çekmiş.
Ya bırak!
Anan seni doğuracağına taş doğuraymış keşke.
Aa deli misiniz nesiniz ya? Benim annem pırlanta gibi bir kadın bir kere yahu. Allah Allah, siz hem kızın düğününü mahvetmişsiniz, ağzını açıp tek kelime söylememiş. Bir de şimdi çocuğa suç atıyorsunuz be.
O mu ağzını açmadı? O çıyan mı?
Ya o düğünde olay bile çıkarmamış kız ne yapsın daha?
Çıkarmadı değil evlatçığım, çıkaramadı. Çünkü o çıyan gelir gelmez kavga çıktı.
Kavga mı? Ne kavgası be?
Bakkal Nihat Kayhan'a saldırdı. Veresiye defteriyle dövdü çocuğu ya.
Sen düğün günü Kayhan'a saldırmışsın.
Evet saldırdım.
Bu defterle dövmüşsün çocuğu.
Bu benim veresiye defterim. Borcumu istemeye gittim. Vermeyince ben de defterle dövdüm.
Kardeşim düğün günü insanın kapısına gidip borcunu öde denilir mi hiç? Sen ne biçim esnafsın? Usul adap bilmiyor musun ya?
Ya o şerefsiz parayı yemeden gidip tahsil edeyim dedim. Yoksa Kayhan'dan para almak mümkün mü komiserim?
Bu Kayhan'ın çok mu borcu vardı sana?
Vardı değil, var.
Ya neyse işte, çok mu borcu var?
Ya şu veresiye defterini görüyor musun komiserim? Bunu var ya kat karşılığı isteyen bir sürü müteahhit çıktı da ben vermedim. Siz ne diyorsunuz ya? O kadar çok borcu vardı Kayhan'ın bana.
İyi yapmışsın dayı, bu defter ileride değerlenir ha, satma bunu.
Lan!
E değerlenir ama amirim.
Allah Allah! Neyse tamam, gittin adamı dövdün. Sonra ne oldu anlat bakayım bana.
Baktım oradan bir şey çıkaramayacağım. Ben de gittim evinin önünde pusu kurdum.
Allah Allah! Bir de utanmadan pusu kurdum diye herife bak ya.
Vay gözüm kara her şeyi yaparım diyorsun yani.
Ya bu Kayhan iti yüzünden psikolojim bozuldu ya. Hayatta yapmayı düşünemeyeceğim şeyler aklıma gelmeye başladı komiserim.
Bir dakika. Ne düşündün bakayım sen?
Ya mesela bir ara Kayhan'a evlat edineyim dedim.
Ne yaptın ne yaptın?
Evlat edineyim dedim. Eloğlunun paramı yemesi zoruma gidiyordu. Bari dedim nüfusumu alayım. Kendi oğlum sattı, savurdu derim diye düşündüm.
Senin durumun hiç iyi değil dayı.
Ya kafayı yedim diyorum da kimse inanmıyor bana. İlk başta çekincelerim olmasa var ya neler yapardım ben ona neler. Ama şimdi gözümü kararttım.
Neden çekiniyordun ki sen?
Komiserim gel gel.
Bu Kayhan var ya, kesin ajan. Arkasında büyük güçler var.
Ajan mı? Ne ajanı?
Ya büyük marketlerin bakkalları yok etmek üzere yetiştirdiği ajanlardan. Görevi de veresiye alışveriş yaparak beni içeriden çökertmek.
Ya dayı git saçmalama. Kayhan yok ortalıkta. Paket kaçırıldı. Sen hiç kaçırılan ajan gördün mü?
Ya ne malum kaçırıldı? Belki bazı yardımlar alarak ortadan kaybolmuş da olabilir.
Ya he he ajan tamam. Adam ajan. Boş ver şimdi sen onu. Sen söyle bana bu Kayhan'ın mahallede kavga ettiği, anlaşamadığı başka kimse var mıydı?
Ya ne kavgası, ne anlaşamaması ya. Adam mahallenin amına koydu ya. Kim sever böyle bir adamı? Ya hatta bizim Murat vardı, bankacı Murat. Bu çocuk var ya, Kayhan yüzünden işinden kovuldu. Hatta adam kafayı yedi.
Demek Murat. Bankacı Murat.
Efendim komiserim.
Kulağımıza bazı duyumlar geldi Murat Efendi. Güya sen bu Kayhan yüzünden işini kaybetmişsin. Psikolojin bozulmuş da o yüzden düşmanlık besliyormuşsun da falan da filan. Malum Kayhan da ortalarda yok.
Benim bir alakam yok. Benim bir alakam yok. Vallahi yok, billahi yok. Yemin ederim yok. Allah belamı versin ki yok. Kur'an nimet çarpsın ki yok. Yok hiç olmadı ki ben şaşırdım, ben de şaşırdım. Maalesef yok. Keşke olsaydı.
Hmm. Demek söylenenler doğru. Demek gerçekten düşmanlık besliyorsun.
O adam yüzünden, o şerefsiz yüzünden işimden oldum ben. Gül gibi mesleğimden oldum. Beş parasız ortalarda kaldım.
Niye? Ne yaptım sana?
Ne, ne yaptı bana? Ne yaptı? Şey yaptı. Çalıştığım bankaya geldi kredi istemeye.
Ne var bunda kardeşim? Herkes ihtiyaç kredisi çekebilir.
Öyle değil işte komiserim. Bu bir arkadaşıyla geldi. Girdi içeri oturdu. Adam başı iki yüz dolar ihtiyaç kredisi istedi. Birer tane Rus ortak bulmuşlar da yatırım planlarımız var diye iğrenç iğrenç espriler yaptı, onlara hiç girmiyorum.
iki yüz dolar iyiymiş vallahi amirim.
Batur!
Pardon amirim.
Ya yirmi veya yirmi dört dakikalık bir ihtiyacın geri ödemesi yirmi dört ay olur mu komiserim? Böyle bir terbiyesizlik var mı ya? Olur mu böyle bir şey? Tabii bu bizim müdürün kulağına gidince kovdu beni.
Çok affedersin ama bu birazcık da sizin müdürün götlüğü olmuş. Yahu böyle bir sebepten adam kovulur mu işten hiç?
E bu götün aman e, bu Kayhan'ın ilk vukuatı değil ki. Bir kere de iki kasa petek balla geldi bankaya. Numaratörün yanına koyarız, gelene geçene satarız dedi. Oğlum saçmalama, burası banka, hiç öyle şey olur mu dedim. E ne olacak oğlum, emlakçılar satıyor, ne var yani dedi. Sonra da bizim müdüre iki petek balı rüşvet vermeye kalkınca işler boka sardı. O şerefsizler yüzünden çocukluk hayallerim yerle bir oldu.
Lan senin çocukluk hayalin bankacı olmak mıydı?
Evet, bankacı olmaktı. Legolarla yapmış olduğum evleri abime krediyle satmışlığım var benim. Bankacıyım ben.
Oğlum nasıl bir ana baba büyüttü lan sizi? Ne yedirdiler size çocukken?
İlk kovulduğumda çok zor zamanlar geçirdim komiserim. Bir süre sokaklarda boş boş dolandım. Sonra başka bankalara gittim, iş istedim ama bulamadım. İnanır mısınız? Seyyar tezgahtarlık bile yaptım.
Niye devam etmedin?
E seyyarda bankacılık pek iyi gitmiyor yani komiserim, bilirsin sen de. Ya inanır mısınız siftah bile yapamadım ya.
Ha, ve bu duruma daha fazla dayanamayarak Kayhan'ı intikam için kaçırdın değil mi?
Vallahi billahi Kayhan'dan intikam almak istediğim doğru. Ama ben yapmadım. Yemin ediyorum ben yapmadım. Başta da anlattığım gibi ben gerçekten yapmadım. Yemin Kur'an nimet çarpsın ki ben yapmadım. Bizim mahalle Kayhan'dan nefret eden insanlarla dolu.
Sen bize birazcık şu düğün gününden bahset bakalım.
Ha, düğün, düğün günü ben düğüne gitmedim. Evdeydim tek başıma.